Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün organik bahçemizden topladığımız, yazın topladığımız ve şişelere koyduğumuz domates. Şimdi 2 kaşık tereyağı koyuyor annem, eritiyor.
Ben de yapayım.
3 yemek kaşığı un koyuyoruz. Bir tabağa koysanız daha iyi olur. Karıştırıyoruz. Yağda onu kavuruyoruz. Bu görünümü alması gerek. Şöyle. Şimdi üstüne yazın kendimiz yaptığımız domates çorbasını koyuyoruz. Siz istediğiniz, yani sizin kendi yaptığınız da olabilir. Hazır da koyabilirsiniz. Karıştırıyoruz. Şimdi üstüne yeteri miktarda kaynar su koyuyoruz. Şimdi üstüne bir miktar tuz, siz ne kadar tuzlu istiyorsanız o kadar koyun. Evet arkadaşlar, çorbamızı 5 dakika kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz. Çorbamız pişti. Evet arkadaşlar, şu an çorbamız hazır. Üstüne kaşar ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çorba pişti. Annemin ellerine sağlık, bana da afiyet olsun. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çorba çok lezzetli cidden. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.